Selamlar arkadaşlar. Yeni bir video ile geldim. Uzun zamandır soru cevap yapmıyoruz. Dedim ki şöyle siz sorun ben cevaplayayım, sohbet edelim. Farklı konuları da konuşalım. Sonuçta vloglar hep geliyor. Birazcık da böyle sohbet etmek istedim açıkçası sizlerle. Arka planım bu beyazdı biliyorsunuz, siyah boyadım. Böyle evimde değişiklikler yapıyorum. Bu da yeni kış alışverişlerimden denemeli alışveriş videosu gelecek. Bu arada çok soru almadım. <laughs> Umarım çok kısa olmaz video, lütfen kızmayın. Karışık her konuda var. Hande sormuş ki kız kardeşin olsun ister miydin yoksa böyle iyi mi diyorsun? Ya bazen kız kardeşim ya da bir ablam olsun isterdim diyorum, ne yalan söyleyeyim. Çünkü bazı arkadaşlarımın böyle işte ablaları, kız kardeşleri oluyor ve çok özeniyorum. Hani birlikte geziyorlar, aynı kıyafetleri giyiyorlar. Ama şu da var, yani bir yapım, benim olumsuz bir yapım şu. Bir şey mi veremiyormuşum yani annem öyle söylüyor. Mesela kullanmadığın oyuncağını hani vermiyordun ve ben senden gizli veriyordum. İlkokulda mesela bir tane yeleğim varmış, onu ben giymiyormuşum. Bir tanesi durumu olmayan bir arkadaşım var. Çocuk haklı bilmiyorum. Annem gizlice ona veriyormuş. Ve kıza şey diyormuş. Eğer Ebru sorarsa ben şu pazardan aldım, şuradan aldım de, tamam mı? Çünkü biz oradan alıyorduk biliyorum ve ben şey yapıyormuşum. Aa bu yeleğin aynısında bende de var. Nereden aldın yapıyormuş. O diyormuş işte Bakırköy pazarından aldık. Aa biz de oradan almıştık falan. Hani böyle bir paylaşma konusunda biraz sıkıntılarım varmış. Şu anda da <laughs> hala var mı derseniz, ya kıyafetlerimi çok paylaşamıyorum. Mesela arkadaşlarım al sen şunu giy, e, sonra getirirsin falan tarzı bir insan değilim hala. Birazcık da nasıl anlatayım, hijyen konusunda da çok şey yapamadığım için. O yüzden de böyle birisinin giyip sonra bana verip tekrar ben giyesim gelmiyor açıkçası. Ama geri kalan gerçekten kullanmadığım şeyleri paylaşıyorum. Büyüdükçe bence isterdim. Ya düşünsenize işte evlilik hazırlığına giriyorsunuz, kız kardeşiniz sürekli yanınızda. Hani çekimlerinizi yapıyor, birlikte alışveriş yapıyorsunuz. Ya da önemli günleriniz oluyor, normal gezmek istiyorsunuz. Bence avantajı var, ne yalan söyleyeyim. İki tane abim var. Tamam, abimlerle de aram çok iyidir ama bir kızla muhabbetin çok farklıdır diye düşünüyorum. Anneme şey diyordum ben küçükken. Anne neden benim kardeşim yok? Bir tane daha çocuk yapsanız. <laughs> Annem şey diyordu, herkesin kardeşi olmuyor canım. <laughs> Üçte kalmışlar. Bundan sonraki ideallerin neler? Kendimi her zaman daha iyi geliştirmek. Ya bu YouTube konusunda bile günden güne daha böyle profesyonelleştirmek, tabii ki doğallığımızı kaybetmeden. Hani şunu söylemek istiyorum. Ben hala aynı ben kalırım ama çekim açılarım, ışığım ya da içeriklerim gelişir ama ben aynı kalırım. Ya da işte iş hayatında da öyle. Mesela çalışıyorum. Hep daha kendime bir şeyler katabilmek. İş hayatında da yükseliyorum. Belki bunu tabii ki size çok fazla lanse etmiyorum ama gitgide yükseliyorum. Çok güzel şeyler yaşıyorum iş hayatında aynı şekilde. Bu da beni mutlu ediyor. O yüzden ideallerim kendime güvenen, kendi ayaklarım üstünde duran, kazancımla çocuğumun da kendi ihtiyaçlarımı da ileride karşılayabilmeyi isterim. Daha önce yurt dışına gittim. En çok gitmek, gezmek istediğin ülke, şehir hangisi? Daha önce yurt dışına bir kere gittim. O da Makedonya'ya gittik yani annemle birlikte. Çok küçüktüm. Bir daha da hiç yurt dışına gitmedim.
En çok Paris'e gitmek istiyorum. O Eyfel Kulesi'ni gerçekten, tamam belki çok klişe, herkes gidiyor fotoğraf çekiliyor ama bilmiyorum, ben nedense orayı böyle bir görmek istiyorum. Orada bir kruvasan, bir kahve içmek istiyorum yani. En çok Paris merak ediyorum ve bana çok güzel geliyor o şehir. Hatta Emily in Paris'i izlediğimde de gerçekten Emily'yi izlemekten çok Paris sokaklarına falan baktım diyebilirim. YouTube'a nasıl bu kadar istikrarlı olabildin diye bir soru gelmiş. Sizin sayenizde içerikler paylaştıktan sonra bana sürekli Ebru video at, Ebru şu videoyu çeksene, şunu da yap, neden video atmıyorsun ya da daha fazla video at. Yorumlar gelince insan ne oluyor? Teşvik oluyor. Aa video çekeyim, istiyorlar, bekliyorlar. Böyle sizlerle birlikte etkileşimde olabilmek sayesinde bence istikrarlı olabildim. Bazen ara ara on gün atamadığım zamanlar da oldu ama böyle tamamen bıraktığım zaman olmadı. Hatta şu an daha da yoğun atıyorum. Bence istikrarın en büyük sebebi sizin desteğiniz diyebilirim. Mesela destek görmesem, işte videomu, videomu bekleyenler olmasa belki bir iki ay yaparım. Sonra derim ki zaten insanların bir beklentisi yok, bekleyen yok. Neden hani atayım ki der, belki durdururdum diye düşünüyorum. Günlük olarak yapman gereken her şeyi nasıl bir plana yetiştiriyorsun? Sporu da asla es geçmeden. Aslında bu zor. Evet, kabul ediyorum. Bazen inan ben de yetişemiyorum. Mesela odamı toparlamak istiyorum. Buna vaktim olmuyor. Yarına kalıyor. Ya da bazen gece birde falan odamı toparladığım oluyor. İş, güç, spor, o şu bu gerçekten evet zor. Bazen atlatabiliyorum ama şunu yapıyorum. Planlı programlı bir insanım ben. Başak Burcu olmamın etkisi var. Bazen şunu diyorum. Mesela sabah dokuzda kalksam on buçuğa kadar kahvaltımı ederim. on buçuktan sonra mesela spora başlarım. on iki, on bir buçuk, on iki gibi sporumu bitiririm diyorum. Yok işe gideceksem işe giderim. Gelirim akşam şunu yaparım falan. Böyle her şeyi planlayıp programlıyorum. Onun da etkisi var. Ya da şey yapın yani ajanda alın mesela ya da bir kağıda hani böyle çok güzel, o da sizi motive eder. İşte şu saatte şunu yapacağım, bunu yapacağım, şöyle yapacağım. Bence bu tarz sizi teşvik edecek şeyleri de almanızı öneririm. Gerçekten bu da motive ediyor yani. Yoksa yapamadığım zamanlar ben de kendime bazen çok uyuz oluyorum ve böyle sinirleniyorum. Neden yetiştiremedim, neden yapamadım falan diye bazen zorlanabiliyorum. Motivasyonunu kaybettiğin zaman ne yapıyorsun? Eskiden beri kilolu bir insan olduğum için ve kilolu bir insanın neler yaşadığını bildiğim için aslında çok <laughs> motivasyonumu kaybedemiyorum. Çünkü şu an giydiğim kıyafetlerin güzel durması, ya şunu bile giyebilmek bence şu an benim için bir lüks eskisine nazaran diye düşünürsek. Eskiden böyle şeyler nerede bulacaksın? Dar body'ler nerede bulacaksın? İmkansız bir şey ve bu small. Hani bu tarz şeyler böyle bedeni small olup işte internetten alıp geldiği an giyinmesi. Mesela ben kışlık alışverişimi arkadaşlar internetten yaptım. Çünkü zaten mağazaya gidip kıyafet denemek istemiyorum. Korona almış başını gidiyor. Kimin dediği, kimin giydiği belli değil. Sonra böyle internetten bakıyorum işte mesela small beden alayım. Ay yok ya bunun rengini beğenmedim. Hmm, yok ya bunu daha ucuzunu bulurum ben falan diye. Ya şu, bunları yapıyorsun ama eskiden çok kez söylüyorum ya böyle beyaz giyemezsin. Siyah en yüksek beden ve en pahalısı. Çünkü biliyorsunuz ki e, büyük bedenlerde genelde fiyat da <laughs> pahalı oluyor.
En genişledikçe fiyat da artıyor. O yüzden mesela bunları yaşıyor olabilmek zaten beni motive ediyor. Sabah kahvaltıda aman gideyim de şuradan bir kaymak alayım, Nutella alayım, yok kendime börekler, simitler, açmalar alayım da kendime şöyle bir kahvaltı hazırlayayım. İnanın düşünmüyorum. Bakın evde kahvaltı ediyorum uzun zamandır. Düşünmüyorum. Dışarı çıktığımda bile hani mesela aman bir gözleme yeriz ya boş ver diyorum. Kocaman bir serpme kahvaltı mı yesek diye düşünmüyorum. O yüzden baktığın zaman artık yaşam tarzı haline getirdiğim için istediğim zaman istediğimi de yiyorum. Canım çektiği zaman da yiyorum. Bunlar da beni motive sağlıyor ya. Hani motivem düştüğü zaman da şunu düşünüyorum. Yani eskisi gibi mi olmak istiyorsun Ebru? Tamam bazen iştahım çok açılıyor. Gerçekten bir günde bazen iki çikolata, hamburger yediğim de oluyor ve bunu belki geçen hafta ya da geçen ay da yaptım. Ama sonradan şunu diyorum. Tamam yedin. Hatta bazen midem bile böyle bulanıyor çok fazla yiyince. Karıştır karışıyor ya artık midem bile hassaslaşmış yani sağlıklı beslendiğimde. Şunu diyorum yani tamam yedin. Böyle mutlu olacak mısın? Gitgide kilo alsan, şişsen seni mutlu eder mi? Yok. Ne güzel spor yapıyorsun. Hatta belki bundan bir sekiz ay öncesine göre çok fitsin. Yani geçen kışı düşündüğüm zaman kıyafetlerin bol geliyor. Daha fitsin, kendini daha iyi hissediyorsun. Geçen sene kış alışverişimde arkadaşlar mesela böyle e, ay bayağı bu motivasyona da döndü. Neyse bunu da söyleyeyim. Geçen kış alışverişinde arkadaşlar şey yapmışım. Hep böyle bol kazaklar almışım. Tamam mı? İşte işte taytın üstüne giyerim. Pantolonumun içine sokarım. Hep böyle bol bol kazaklar. Baktım. Mesela bir pantolon giyeceğim. Kot pantolon. Böyle birazcık daha kısa ve dar bir şey istiyorum. Crop şeklinde daha doğrusu. Anacım yok. Dolabımda yok yani. <laughs> Harbiden yok. Allah Allah. Yani bu şu an bile belki üç senedir zayıfım ama en zayıf olduğum an şu ya da daha sıkı olduğum an belki diyebiliriz vücut olarak. Ee, dolabımı değiştiriyorum. Bu da beni motive ediyor. Yani crop ürünler aldım, mamcinler, renkli mamcinler aldım bu süreç. Mamcinim yok renkli. Hep koyu lacivert siyah, koyu lacivert siyah. Açık renk bile pantolonun bir tane var ya. Beyaz mamcin aldım. Yani o yüzden dolabımı bile değiştirmek beni motive sağlıyor. Böyle düşündüğün zaman gerçekten motive oluyorsun. Sen şunu diyebilirsin. Ebru biz zayıflığı tatmadık arkadaşım. Yani ne yapacağız şimdi bacım? <laughs> Diye düşünürseniz çok samimiyiz. Böyle bazı insanlar sizi motive eder. Mesela ben işte paylaşıyorum, beni görüyorsunuz. Bu da sizi motive etmeli. Eski halimi biliyorsunuz, şu anki halimi biliyorsunuz. Ya da şunu diyeceğim, beş kilo verdiğinde bile aynada biraz daha inceldiğini, hafiflediğini görüyorsun. Bu bile seni motive edebilir aslında baktığın zaman. Bak sizi motive ettim, kısa bir motive verdim. Eleştiri alınca neden insan engelliyorsun? Hayvan mı engellemem <laughs> gerekiyor? İnsan engelliyorsun demiş. Eleştiri aldığım zaman kimseyi engellemiyorum. Beş parmağımı geçmemiştir engellemem Instagram'da. Ee, mesela en son engellediğim bir e, kızdı. Eminim fake mi değil mi onu bilmiyorum. Ama bana sürekli mesela ben bir şey paylaşıyorum. Dişlerini neden yaptırmıyorsun? Bir şey paylaşıyorum. Bacakların çok kalın. Bir şey paylaşıyorum.
Neden öyle güldün? Başka bir şey paylaşıyorum. Kıyafetin çok iğrençmiş. Başka bir şey paylaşıyorum. Sen kendini çok mu güzel zannediyorsun? Yani düşünsenize her böyle paylaştığım şey böyle kötü bir eleştiri gelirse, hani bu artık şey değildir yani, bunda iyi niyet arama. Art niyettir bu. Böyle art niyetli insanlar çok fazla yazarsa ben onları engelliyorum. Çünkü şöyle, ben onlara aslında iyilik yapıyorum. Sen beni görmek istemiyorsun ama beni takip ediyorsun. Bu arada o engellediğim kişi beni takip etmiyor. Takip etmediği halde her gün story'ime cevap veriyor. E baktığın zaman bu insanın psikolojisinin çok normal olduğunu düşünmeyin. Hatta ben bir şey fark ettim. Geçen annemin Instagram'ına girdim. Anneme istek bile göndermiş. Yani çünkü hesabı az çok hatırlıyorum. Engelledim hesabı. Sen benden nefret ediyorsun. Anneme bile istek göndermişsin. Ne anneme de mi kötü bir yorum yazmak istiyorsun yani? Ben böyle kişiyi engellerim. Ha şu var. Bana Ebru bu güzel olmamış. Yani e, böyle giyinme. Bak bu sana yakışmıyor. Ya da daha güzel giyinebilirsin. Şunu yapabilirsin diyebilirsiniz. Art niyet aramam. Samimiyet bunda ararım. Tabii ki eleştireceksiniz. Hatta yani ben kendimi geliştiriyorum sizin eleştirileriniz sayesinde. Mesela bazı kişiler diyor ki işte daha güzel bir ışıkta çek mesela. Onu ayarlamaya çalışıyorum. Hani fikirlerinizi alıyorum. Ama kötü niyeti engellerim arkadaşım. Bu da kötü niyetse kimse kusura bakmasın yani. Kendini üç kelimeyle ifade etsem bunlar ne olurdu? Güzel bir soru. Arkadaşlar birincisi azim. Yani azim diyeyim ben bence kendime. elli kilo için bahsediyorum. Yani çok büyük, uzun bir azim gerekiyor. Azim diyebilirim. İyi enerji diyebilirim. Çünkü çok fazla böyle yorum alıyorum. Ebru senin enerjin bana çok iyi geliyor. Arkadaşlarım bile diyor. Ebru çok cıvıl cıvılsın. Enerjin çok iyi. Yani ben iyi enerji verdiğimi düşünüyorum insanlara. Moralim bozuk bile olsa bunu kendi kendime yenebiliyorum ya da enerjimi toplayabiliyorum. İyi enerji ikincisi. Üçüncüsü de
Bence
bence başarı diyebiliriz. Çünkü kendimi <laughs> başarılı buluyorum kendime göre. Yani kilomu vermişim, iş hayatındayım, üniversiteyi güzel bir şekilde bitirmişim, ortalamam onur öğrencisi olarak bitirmişim. Hani bunları düşündüğüm zaman bence en azından bunun için çabalıyorum diyebilirim. Kiloluyken hiç utandığın durumlar oluyor muydu? Hem de ne? <laughs> Tabii ki oluyordu. En çok kiloluyken utandığım şey şuydu. İnsanların karşısında yemek yemek. Bir salata bile yesem insanlar bana şey gibi bakıyordu. Sen hala nerene yiyorsun gibi baktıklarını hissediyordum. Bunu belki yüzüme söylemiyorlardı ama ben bunu hissediyordum. O yüzden e, yemek yemekten utanıyordum insanların önünde. Mesela biraz daha yemek istiyor, yiyemiyordum. Şimdi bana laf edecekler, tamam yeter bu kadar daha yeme. Belki hani gerçekten ölçülü yediğim halde bile yiyemiyordum. Ondan sonra kıyafet konusunda da hani böyle özel günler şeylere gitmek istemiyordum. Bu iki konuda çok utanıyordum. Yemek yemek konusunda bir de böyle ister istemez giyeceğim kıyafetler konusunda özgüvenim vardı ama yani fazla bir özgüven de yapamazdım. yüz on kilo bir kız şimdi gidip de arkadaşlar kısa bir etek e, ya da daha bir bluz giyemez. Yani kıyafet de bulamıyordum. O yüzden böyle düğünler, özel günlere hiç gitmek istemiyordum. Gittiğimde de simsiyah giyinip gittiğim için çekiniyordum. Böyle hiç güzel hissetmediğim için kendimi. En çok bunları yaşıyordum sanırım. Mesela şeyde hiç utanmadım. Bana takipçilerim şey yazıyor. Ya Ebru spor salonlarına gidemiyorum, işte iriyim, insanların dikkatini çekiyorum.
Çek. Onlara ne? Yani spor yapmak senin en doğal hakkın. Onlar mı vermiş parasını yazılırken? Sen verdin. Onları ne ilgilendirir? O yüzden mesela ben yüz on kiloyken spora başlamıştım ve çok böyle beş yıldızlı elit bir spor salonuydu. Elit insanlar geliyordu. Yani genel elit dedim, fit insanlar geliyordu. Hani böyle hep spor spor yapan, sabahın altısında kalkıp sporuna gidip sonra işine giden insanlar olur ya, o tarz bir ortamda. Ve ben hiç utanmıyordum. Havuza bile giriyordum. yüz kiloydum. Bikinimi giyiyordum. Havuza giriyordum. Umurumda değildi yani. Sonra insanlar hatta zayıflayınca beni <laughs> farklı bir insan olarak bilmişler, biliyor musunuz? Öyle birkaç bir şey duymuştum. Hani sanki o kız değil de bu yeni bir yazılan bir kız gibi falan bile fark edenler olmuş. Bu serüvene başlamak için işte bu an dediğim bir an var mı diye. İşte bu an dediğim an üniversite yazıldığım andı. Üniversite tam artık nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Ergenlikten çıkmışsın. Artık büyüdüğünü ve tamamen genç olduğunu, genç bir kız olduğunu hissediyorsun. Çevren değişiyor. Ya düşünsenize lisede biz açıkçası sivil gitmiyorduk. Üniformamız vardı. Ya üniversiteye giderken sivil kıyafetin verdiği bir rahatlık. Mesela bunu bile arkadaşlarımızla lisede düşünüyorduk. Üniversiteye gidince istediğimiz gibi giyineceğiz. İşte istediğimiz gibi ne bileyim saçımızı yapacağız, makyajımızı yapacağız. Lisede saçımız açıktı. Hoca gelir derdi ki saçını topla. Bizim böyle bir okulumuz vardı. Saç açmak bile yasaktı. Tek kontrolü falan yapılırdı. Yani bayağı böyle disiplin de olan bir okuldu açıkçası. Üniversiteye geçtiğin zaman sivilsin, makyajını yapıyorsun, saçını açıyorsun. Diyorsun ki ya tamam ya artık farklı bir ortamdayım. Tam farklı bir ortam, hiç tatmadığım bir ortamdayım. Gittim üniversiteye. Herkes böyle güzel giyinmiş, çizmeler, elbiseler, etekler, şık bluzlar. Yani dedim ki ben bunların içinde ne giyeceğim? Yani tamam belki insanlara karşı kıyaslamak belki doğru mu değil mi bilmiyorum ama insan da görüyor şimdi. Kilolu ol ama normal bir kiloda ol. Ben bayağı yüksektim artık. Dedim ki bu böyle olmaz. Üniversiteye başladıysan İstanbul'a geldin, farklı bir şehirdesin. Farklı yeni insanlar tanıyorsun. Bence sen de artık kendini değiştir. Çünkü böyle yedikçe yüz on kilosun, belki ileride yüz otuz yüz kırk kilo olacaksın. Üniversiteye bile gidemeyeceksin. Yani sağlıklı bile olamayacaksın. Gerçekten küçüktüm, on sekiz yaşındaydım ama bence çok mantıklı düşünmüşüm bakın o zaman. Gerçi on beş yaşında kilo veren çok güzel takipçilerim var. Ben şok oldum. Kız on beş yaşında yirmi kilo vermiş. Ben on beş yaşında sadece yemek yemeyi <laughs> düşünüyordum. Helal olsun gerçekten. O yüzden bence üniversite diyebiliriz. Dedim ki yok olmaz. Sonra bir başladım. İyi ki de başlamışım. Sonra üniversite ikide arkadaşlar bayağı zayıflamıştım. Bazı arkadaşlarım bana şey dedi. Sen üniversite birde yoktun değil mi Ebru? Üniversite ikide geldim falan diyen arkadaşlarım var. Ben okula gidiyordum ama hani böyle ister istemez konferans derslerimiz oluyordu. Ortak farklı bölümlerde derslerimiz oluyordu. Ya daha böyle kalabalık olduğu için fark edilmiyordum. Ha, beni kilolu halimi hatırlıyorlar. Ama farklı bir kızmışım gibi de hatırlayanlar vardı. O yüzden üniversite. Soru cevaplarımızı bitirdik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Böyle birazcık sohbet etmek istedim. Hem genel konular hem kilo konusu. Güzelce biraz da dertleşelim istedim. Umarım sevmişsiniz. Bundan sonraki video birkaç gün neler yediğim videosu. Tam sizin sevdiğinizden ve güzel bir şekilde yediklerimi çekiyorum. Hiç merak etmeyin. Sizleri öpüyorum.
Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay. Bye.